Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bu video size Kemix'ten bahsedeceğim. Buyurunuz Kemix. Kemix nedir? Kemix, kemik ilikli bir meyve suyudur. Şimdi direkt olarak size broşüründe yazanları okuyacağım. Ondan sonra kendi düşüncelerimi sizlere aktaracağım ve başlıyorum. Broşürü aynen şu şekilde. Böyle yanlarda yazıyor. Anlatmaya veya okumaya başlamadan önce özellikle şundan bahsetmem gerekiyor. Bir eczacıyla bir girişimci ev hanımının, bir girişimci annenin ortak noktada buluştuğu bir meyve suyu aslında. Kemik ilikli meyve suyu, tamamıyla kolajen kaynağı da diyebilirim buna. Şimdi ben önce size broşüründeki yazanları okuyayım. Ondan sonra kendi yorumlarıma geçeyim. Kemik ilikli meyve suyunun faydalarına bakıldığında içerisinde yaşlanma karşıtı özellikler barındırması sayesinde genç ve zinde kalmak isteyenlerin tüketeceği cazip besin kaynağı olmakla birlikte vücudu inflamasyon ve osteoporoz gibi hastalıklarına karşı koruyucu özelliğe sahiptir. İçerisinde bulundurduğu taze mevsim meyvelerinden dolayı kalsiyum, potasyum, sodyum, bakır, fosfor ve çinko mineralleri bolca bulundurur. İlikli kemik suyunda ise bulunan kolajen, kondroitin, glukozamin, kalsiyum gibi değerler taze sıkı mevsim meyveleri ile formüle edildiğinde ise faydaları: kansere karşı korur, hafızayı güçlendirir, uykuya dalmayı kolaylaştırır, kabızlığa faydalıdır, diyet dostudur, cildi güzelleştirir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Alzheimer ve Parkinson'a karşı korur, kansızlığı önler, kalp ve damar sağlığını korur, kandaki trombosit hücrelerini yeniler, ödemi engeller, migreni azaltır, enfeksiyonu önler, grip ve üst solunum yolları hastalıklarına karşı etkilidir. Görme kaybını ve maküler dejenerasyonu önler, içeriği yararlı asit maddeleri sayesinde yemek borusu ve mide bağırsakların kansere yakalanma riskini azaltır. Peki Kemix'te neler var? Bu kısma geçiyorum. Karışık Kemix'in içerisinde 24 saat boyunca mum alevi ile ısı kontrolü kaynatılmış ilikli kemik suyu, Anadolu'nun birçok bahçesinden gelen taze portakal, elma, havuç, üzüm suyu bulunmaktadır. Hibiskuslu Kemix'in içerisinde 24 saat boyunca mum alevi ile ısı kontrolü kaynatılmış ilikli kemik suyu, kurutulmuş hibiskus bitkisi, taze nane yaprağı, taze limon ve elma suyu bulunmaktadır. Peki Kemix'te neler yok? Tatlandırıcı, rafine şeker, renklendirici, katkı maddesi ve koruyucu içermemektedir. Paketli ürünlerin tamamında bulunan kullanım ömrünü artıracak maddelerin hiçbiri Kemix'te mevcut değildir. Kısacası doğal olmayan hiçbir gıda maddesi barındırmaz. Bunun sebebi ise sıcak dolum olmasından kaynaklanır. Böylece raf ömrünü doğal bir şekilde uzatır demişler. Tebrikler. Hibiskusun içerisindekine bakıyoruz.
25 ml kemik ilikli su, 25 ml hibiskus, elma suyu, limon suyu, taze nane yaprağı içermekte. Karışıktaysa yine 125, 25 diye okudum ben galiba az önce ama 125. 125 ml kemik ilikli su, 125 ml taze sıkılmış havuç suyu, portakal suyu, elma suyu, üzüm suyu içermektedir. Yani ortak noktaları 125 ml kemik ilikli su var. Gerisinde işte hangi esans varsa. 100 gramında 69,47 kalori varmış. Karbonhidratı 0,24, protein 0,50, tuz 0,10, yağ 7,39, kolajen ise %30. Kolajen severiz, çok severiz kolajeni. Ben zaten daha önce açmıştım bu kutuyu. Video çekecektim ama çekememiştim. Şimdi sizle beraber tekrar açacağım. Altılı paketi şöyle bir kutuda geliyor. Bunun içerisinde hibiskusu da var, diğeri de var. Yani şöyle açacağım size. Önce bir çalkalayayım ama. Şimdi tamamıyla doğal oldukları için şöyle tortular dibe çöküyor. Bu tortular meyvelerin şeyleri, tortuları diye biliyorum ben. Yani tasarımı aynen şu şekilde. Bu kutunun içerisinde 3 tane hibiskus su var. 3 tane de karışık meyve suyu var. Yani ben daha hibiskus suyu daha çok seviyorum. Soğuk içtiğinizde ayrı bir lezzette. Oda ısısında içtiğinizde ayrı bir lezzette. Şimdi şöyle tamamıyla doğal oldukları için dibe çökme, böyle dipte tortulanma olabiliyor. O yüzden karıştırıyorsunuz ve ondan sonra tüketiyorsunuz. Ara öğün olarak kullanılabilir. Kolajen desteği almak isteyenler sadece kolajen desteğini alabilmek için kullanabilir. Yemeklerin yanında kullanabilir. Ne bileyim böyle canı sıkıldığında içebilir ve sadece eczanelerde var şu an için. Ben bu şekilde biliyorum en azından. Ve en büyük can alıcı noktasıysa Türkiye'nin ilk kemik ilikli meyve suyu. Yani ya da ilk kolajenli meyve suyu. Bu yüzden gerçekten gurur duyuyorum. Tatları mükemmel. Şu an için eczanelerden temin edebilirsiniz. Birim fiyatına inanın ben de bilmiyorum. Ama sizin için şu an bir tadım <laughs> testi yapacağım. İkisini de açayım mı? İkisini de ziyan olmasın. Ben içerim zaten ya. Şöyle iyice bir karıştırayım ben. Beni aslında en çok vuran nokta içerisindeki kolajen. Şimdi ben çok fazla sağlıklı beslenen bir insan değilim ama kolajen dediğim noktada benim için akan sular durur. Çünkü bildiğiniz üzere kolajen fiyatları çok fazla. Yani gerçekten çok fazla. O yüzden böyle içerisinde ucundan bile kolajen olan şeylere ben bayılıyorum. Yani diğer markalarda bu atıştırmalıklar var yani içerisinde kolajen olan falan o versiyonları falan var. Ben zaten onlara da bayılıyorum.
Ve buna da bayılıyorum. Yani çocuklara tadım testi yaptığında gerçekten meyve suyu gibi içebiliyorlar. Normal meyve suyundan tat olarak farkı şu. Bu biraz daha az meyve suyu gibi. Ama yine meyve suyu gibi. Yani nasıl anlatabilirim? <laughs> Deneyip görmeniz gerekiyor. Bence bayılacaksınız. O yüzden yani bulduğunuz noktada alın derim. Kendi Instagram hesaplarını da yine aşağı bırakabilirim. Oradan da iletişime geçebilirsiniz tanışmak isterseniz. Ama yani bence kesinlikle tanışın. Yani bildiğiniz kolajen var bunun içerisinde. O yüzden şimdi sizler için bir tadım testi yapacağım. <laughs> Kokusu nasıl biliyor musunuz? Şu an kokusu bunun annem kızılcık şurubu yaptığı zaman bir koku oluyor ve onun gibi kokuyor. Tahmin edebiliyor musunuz? Bence edebiliyorsunuz. Şöyle jelatinli kapakları zaten açılmamış olduğunu görebilirsiniz. Cam bir şişe içerisinde geliyor. Yani tamamıyla zararsız olabilecek her şey. Yani plastik kutularda vesaire değil. Cam şişede. Üstünde son kullanma tarihi, üretim tarihi vesaire yazıyor. Bana kalırsa hibiskuslu olanı. Ama yani ikisi de çok güzel. Daha fazla ne diyebilirim ki, içerisinde %30 kolajen var ve Türkiye'nin ilk kemik ilikli meyve suyu. Daha fazla diyebileceğim bir şey yok. Bence deneyin. Mutlaka deneyin. Instagram hesaplarını aşağı bırakacağım. <sighs> Deneyin yani. Ben çok heyecanlıyım Kemix için. Umarım siz de, ya size de bu heyecanımı aktarabilmişimdir. Mutlaka deneyin. Gerçekten. Şimdi ben bunları hüpletmeye gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ah, kapatayım.